Zeybek oynarken nasıl meydan okuyorsa ben de bu iktidara da bu muhalefete de meydan okuyorum. Bu ülkenin iktidar sorunu vardır ama bu ülkenin muhalefet sorunu da vardır. Zaten bu muhalefet başarısız olduğu için yirmi yıldır bu iktidar var. Bu ülkede iktidarı değiştirmek istiyorsak önce muhalefeti değiştirmeliyiz. Muhalefeti. Önce buradan başlamalıyız. Bunlar birbirine benziyor. Her ikisi de hayat pahalılığını marketlerde sanıyor. Erdoğan marketlere stokçu diyor, Kılıçdaroğlu marketlere mektup yazıyor. Sorun markette değil, sorun tarlada, tarlada, sorun ahırda, sorun merada, sorun serada. Gübre pahalıysa, tohum pahalıysa, mazot pahalıysa, yem pahalıysa peynir ucuz olmaz, domates ucuz olmaz, ekmek ucuz olmaz. Önce çiftçi, önce köylü, önce üretici. Biz buradan başlayacağız. Tarımı stratejik bir sektör olarak göreceğiz. Gayri safi milli hasılanın yüzde ikisini tarıma ayıracağız. Kadınların tarımda çalışan ailelerde kadınların sigortasını devlet ödeyecek. Tarımda çalışan ailelerin çocuklarına internet bedava olacak. Mazotu indireceğiz. Gübreyi dışarıdan getirip pahalı vermeyeceğiz. Kendimiz üreteceğiz. Destek olacağız insanlara. Enflasyonu düşürmek istiyorsan Merkez Bankası'na talimat vermekle olmaz bu. Çiftçiyi destekleyeceksin, çiftçiyi. Tarlayı destekleyeceksin, ahırı destekleyeceksin, serayı destekleyeceksin. Biz bunu yapacağız. Değerli arkadaşlarım, bu Erdoğan gitmelidir. yirmi yıldır Türkiye'yi uçurumun başına getirdi. bir virgül altmıştan aldı doları, on dokuz liraya çıkardı. Bu muhalefet de gitmeli. Altılı masa toplanıp toplanıp dağılıyorlar. Çeyrek altın günü. Sen kısır yap, ben haftaya meyve getireyim. Organik meyve yiyelim, çeyrek altın alalım. Buradan bir şey çıkmaz. Bakın, hazine yardımı olmayan, belediye yardımı olmayan, müteahhit yardımı olmayan, gönüllüler ordusuyla yola çıktık. Memleket Partisi. Bir çığ gibi büyüyoruz. Daha altı yedi ayımız var. Birinci parti olacağız. Bunlar kimsenin kuşkusu olmasın. Bunlar birbirlerine çelme takıyorlar. Her gün birbirlerinin aleyhine açıklama yapıyorlar. Bu Erdoğan gitmeli ama bu muhalefet de gitmeli. Gelin hep birlikte Ecevit'in yaptığını yapalım. Ecevit nasıl yaptı? Bir belediyesi vardı seksen yedide. Bir belediyesi. Sonra birinci parti oldu. Memleket Partisi de Ecevit'in yaptığını yapacak. Tek başına iktidar olacağız bu memlekette. Biraz cesaret, biraz cesaret, biraz sabır. Biraz cesaret, biraz sabır, biraz düşünmek. Bunu düşünürseniz hep birlikte bunun yolunu bulabiliriz. Bakın sloganımız belli. Önce mavi diyoruz, mavi. Mavinin M'si, önce memleket. Her şeyden önce memleket. Ama memlekette adalet olmalı, adalet. Adalet yoksa ekonomi çökmüştür. Tarım bitmiştir. Eğitim dip yapmıştır. Sağlıkta tedavi imkanı yoktur. Sonra vicdan, vicdan. Bu memleketi akılla ve vicdanla yöneteceğiz. Vicdan. Yazılıda doksan beş alan çocuğa sözlüde kırk beş vererek eleyemezsin. Bu memleketin evladını incitemezsin. Doktorlarına çek git diyemezsin. Gitmeyecek o çocuklar. Bu memleketin evladı onlar. Ve herkesin işi olacak, işi. Herkesin işi olacak, aşı olacak. Kadınların sigortası olacak. Tencerede et mi kaynar, dert mi kaynar, aş mı pişer, taş mı pişer? Bunu kadın bilir, kadın. Kadınlarla ve gençlerle bu memleketi değiştireceğiz. Bu düzeni yıkacağız. Bu düzeni yerle yeksan edeceğiz.
Önce devlete olan güveni kuracağız. Bu ülkede sınav yapılıyorsa yapılan sınavlara gençlerimiz güvenecek. Merkez Bankası faiz açıklıyorsa millet ona güvenecek. TÜİK enflasyon rakamı açıklıyorsa millet ona güvenecek. Buradan başlayacağız. Hepsini çözeceğiz. İki yıl içinde pırıl pırıl aydınlık güneşli günlere ermek mümkündür. Bunu yapabiliriz. elli bir günde Türkiye'yi ayağa kaldırmıştım. Partim, partimin üst düzey yöneticileri arkamda durmamasına rağmen yapmıştım. İlçe yönetimlerini, kadın kollarını, gençlik kollarını, il başkanlarını onlara hariç tutuyorum. Onlar benim canım ciğerim. Onlar var gücüyle çalıştılar. Ama üst kademe beni yalnız bırakmasına rağmen elli bir günde Türkiye'yi ayağa kaldırdım. Emin olun önümüzde daha iki yüz gün var. Türkiye'yi karış karış gezip yeniden ayağa kaldıracağız hep birlikte. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı uğurlu olsun ilçe binamız. Memleketi karış karış gönüllülerin parasıyla her bir yerde örgütleniyoruz. Çok yakında Memleket Partisi birinci parti olacak Türkiye'de. Sağ olun, teşekkür ederim. Tabii.
Buraya bakalım. Uzay şöyle. Başkanım. Uzay. Şöyle hep beraber. Evet. Başkanım, Uzay. Bir saniye.
Evet, burada makası kesebiliriz kurdeleyi. Öyle getirin. Millete tepeden bakmak nasıl? İyi değil mi?
Kurdele, ha, kurdele.
Evet, getirin. Sağ olun. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Haydi bismillah. Ben size huzur vaat ediyorum, huzur. Bakın bir, huzur vaat ediyorum. İki, hukuk vaat ediyorum. Üç, hakkaniyet vaat ediyorum. Ve bu ülkenin topraklarında insanların yüzünün gülmesini istiyorum. Çocuklarımız iyi eğitim alsın istiyorum. Bunu başarabiliriz. Bunu yapabiliriz. Fabrikaların dumanlarını tüttürebiliriz. Tarlalarından bereket fışkırtabiliriz. Gençlerinin yüzünü güldürebiliriz.
Erdoğan gibi doktorlara isteyen gitsin demiyorum. Sakın ha evlatlarım, gitmek yok. Bu memleket bizim. Burada kalacağız hep birlikte. Önce devlete olan güveni yeniden kuracağız. Ö S Y M'ye güveneceksiniz. TÜİK'e güveneceksiniz. Merkez Bankası'na güveneceksiniz. Adliyesine güveneceksiniz. Önce güveni kuracağız. Sonra liyakatı getireceğiz, liyakatı. Ehliyetli olan kişi kamuda yükselecek. Sonra kamu ihale kanununu rekabete açık hale getireceğiz. Sonra umutlarımızı tazeleyeceğiz. Umutlarımızı yeşerteceğiz. Hep birlikte yapacağız bunu. Daha ısınmadık. Meydanlar açılmadı. Merak etmeyin. Memleket Partisi hazine yardımı olmayabilir. Belediye katkısı olmayabilir. Arkasında müteahhitler olmayabilir. Ama Memleket Partisi'nin gönüllüleri yeter, gönüllüleri. Bunu hep birlikte başaracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunlar ısınma turları, ısınma turları. Daha milyonları toplayacağız sokaklara. Allah'ın izni, milletin isteğiyle başaracağız bunu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.